Kocaeli'ndeyim şu an. Kamp yerimize 40 kilometre falan kaldı. Mekan muhteşem. Abi yollar falan çok iyi ya. Biz harbi kurak yerde yaşıyoruz. Çok güzel yerler ya. Şu ana kadar 250 kilometre falan yaptım. Evet, yollar biraz kötüymüş. Ama böyle oldu daha iyi. Şu ağaçlar, yeşillik falan çok iyi ya. Ben mekanı merak ediyorum nasıl. Serinkuyu, Serinkuyu şelalesi miydi? Serinkuyu işte o tarzda bir şeydi. Gideceğimiz yer. Abi çok güzel ya. Şuna bir bak manzaraya. Aa, çok iyi. Hop, tırmanıyoruz. Abi şuralarda sürmek ne kadar güzel ya. Çok şey kaybediyoruz. Gezmedikçe, görmedikçe ve çukura girdikçe bayağı bir şey kaybediyoruz. Şurada bir cigara içilir şimdi yani şu manzaraya şöyle. Eyvah. Buralarda ayı falan var mı ki ya? Yoktur herhalde. Canavarımsı. <laughs> Canavar kesinlikle değil. İş görüyor ama.
Abi şu yolların güzelliğine bak ya. Intercom'dan müziği açtım. Şöyle yollarda. Mükemmel ya. Şuna bir bak. Şuna bir bak şuna. Allah Allah. Şimdi Salih Özkan gibi motor kenara çekip ağlamam yok mu? Abi yollar da çok güzelmiş ya. Abi dur şurayı çekmem lazım. Azıcık daha geri çıkayım. Elektrik direği manzaramızı bozmasın. Allah gidiyordum mu? Şuna bir bak.
Bu odunlar kafamıza düşmez değil mi? Ne yapıyorsunuz lan? Evet, şu anda kamp yapacağımız yere geldik. Şöyle etrafı göstereyim ben size. Eşyalarım burada. Motorum da şurada. Şurası bayağı dik olduğu için buradan iniş çıkış zor olur diye. Abi yer çok güzel. Serindere Kanyonu. Böyle bir yer. Çadırımızı kuracağız.
Evet, artık çadırıma geçtim. Hava gerçekten serin olmaya başladı. Saat şu anda 11.30, gece 11.30 ve gerçekten serinledi. Bir çayım var. Son olarak çayımı içip yatmayı planlıyorum. Bakalım nasıl bir gece bizi bekliyor olacak. Yani çok serin olur mu bilmiyorum da şu an gerçekten soğuk. Hani gece üşütecek kadar bir soğuk olur mu? Emin değilim. Öyle yani, yolculuk gayet iyiydi. Bir ara geldikten sonra, çadırı kurduktan sonra oraların kaydını almıştım da çadırı kurduktan sonra kamerada bir problem oluştu. O ara ben tabii hava kararmadan bir şeyler yemek istediğim için kameradaki sorunu halledinceye kadar o arada iyi yemek yedim. Oraların kaydını alamadım tabii. Yollar muhteşem, doğa muhteşem, bulunduğum konum zaten muhteşem. Burası sanırım eee, şu an benim bulunduğum bölge araç girişine kapalı bir bölge. Yani kampa falan müsaade ediyorlar mı etmiyorlar mı kimsenin bilgisi yok. Daha yeni bir elektrik santrali kurulmuş, ufak bir yer, belediye kurmuş. Onun ötesine geçilmiyor. Bir işletme var. Birisiyle konuştum işte oradaki işletmeden. 600 TL çadır kurma parası istedi. Hemen 100 metre yukarısına doğru çıktım. Hem daha güzel, hem daha doğanın içinde bir yer. Suyun sesi geliyor mu bilmiyorum da yan tarafından akan suyun sesi bayağı güzel geliyor. Yani güzel anlamda geliyor, iyi anlamda.
Durum vaziyet öyle. Şu an biraz rüzgar var. Sallanıyor. Bunun da pili bitmek üzere. Bunu da değiştireyim yani. Öyle. Çayımı içip uyumayı planlıyorum. Yarın sabah artık tekrar görüşürüz. Evet, günaydın. Saat şu an <clears throat> 8'e geliyor. Uyandığımda saat 7.30'tu. Bayağı soğuk bir gece oldu. Ama her şeye rağmen <laughs> değer yani. Şöyle çadırdan çıkalım bakalım. Yağmur gözükmüyor ama. Evet, şöyle bakınca belli oluyor mu bilmiyorum. Biraz bir yağmur ya da artık nem mi, çiğ mi, kırağı mı denir? Bir şeyler var. Evet, mekan böyle.
Şu karşıda motoru bıraktığım yerde bir telefon görüşmesi yaptım. Orada telefon çekiyor, bir manzara gördüm. Bunu kesinlikle göstermem lazım size. Çok güzel yer ya. Burası da böyle. Evet.